Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur.
Ben Barış ve bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox. Yanımda Umut var. Bir de Batu var. Ama Batucuğumuz oynamıyor.
Lan niye elektrik verdi direkt lan?
Cidden ha. Hemen yapalım. Yaptım.
Ah tamam, ben düzelttim.
Umut az daha öldürecekler.
Buraya gelmişken ben şu görevi yapayım.
Ha, benim de bu görev varmış.
Aa, kırmızı olabilir lan.
Ne?
Baksana fake test yapmaya çalıştı.
Dur abi.
Ah dur.
Evet arkadaşlar, bu oyunu zaten biliyorsunuzdur, Among Us. Bu Among Us'ın Roblox versiyonu.
Dur. Oksijene gidiyorum.
Umut, ben kamerada kalıyorum.
Tamam, ben kamerada durayım.
Ben kameradayım oğlum.
Ey lan. O zaman sana güle güle.
Tamam sen geç. Lan Umut. Umut sen misin imposter ya?
Evet benim. Kim olacak başka?
Ya oğlum neden söylemiyorsun?
Abi kameraya <laughs> bakmasaydın o zaman.
Ya oğlum niye yapıyorsun ya?
Abi zaten gittiler, çözemedi.
Bak benim çocuğum üzüldü burada.
Abi zaten abi salaklar çözemedi zaten.
Görüyorsun o çocuğu üzüldü. Ha, çözdü.
Abi çözdü ya.
Çözdü abi.
Ne oldu?
Çözdü. 5 saniye kala oksijeni yaptılar.
Lan var ya. İyi biri görmedi ha.
Umut mu? Umut mu?
Evet.
Aa ventten iyi, umarım ventten çıktığımı görmemiştir. Var ya.
İnşallah görmüştür.
Umarım görmemiştir ya. Vente girdim umarım.
Green yazın.
Umarım görmüştür.
Green.
Umarım görmüştür.
Bu.
Green yazın abi, green.
Green green. Abi siyah green yazıyor ama hashtag hashtag gözüküyor.
Azul diyor.
Azul ne abi? Dur bir Google çeviriden bakayım Azul neymiş.
Blue. Lan ne blue'su gerizekalı.
Gerizekalı adam ölüyor, kimin öldürdüğünü
Oğlum seni Umut öldürmedi mi?
Blue mu? Abi beni görmedi ki adam. Büyük ihtimalle, yoksa giderdi.
Ya abi.
Lan! İki kişi bana vermiş.
Ya abi Umut'a verin ya.
<laughs> onları kesin öldürmeye çalışacak. Umut onları öldürsen yalnız adamlar senin olduğunu anlar.
Oğlum zaten biri kalıyor, diğeri de bana güveniyor.
Ama işte o sana güvenmez Umut.
Aynen Umut güvenmez. Çünkü zaten seni suçluyor Umut.
Elektriğe
Seni suçluyor zaten.
Aa, benim kameradaki cesedi bulmuşlar.
gitmem lazım.
O ceset.
Elektrik verdim.
Bakalım herkes neredeymiş. Aa, Umut'cumuz burada. Nobumuz.
Umut adamları kes de oyun bitsin artık. Hadi kazanırsın ya.
Anam!
Ha salak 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 vallahi salak.
Oğlum body'yi reportlasana gerizekalı.
Oy!
Gözümün önünde öldürdü diye diyeceğim.
Hayır demeyecek.
Abi Umut ya. Barış çete bak çete. <laughs>
O da green diyor. O da green diyor.
Aa Umut bittin Umut Umut bittin Umut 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 Umut. Umut geçmiş olsun abi. <laughs>
Abi ben değilim ya. <laughs> Ya ama olamaz ya.
Ha, nah değil.
Lan ne güzel olduydum. Var ya kapıyı kapattım bir baktım imposterım.
Umut'cum canım için. Adamların gözünün önünde kill almayacaksın. Ya elektrikler kesiliyor olsun ya da olmasın. Adam seni görüyor zaten. <laughs>
Beyazı görmedi.
Neyse renk değil. Kırmızı benimdir, kırmızı benim.
Boynuzları mı takayım yoksa bu güzel mi? Bana bu güzel.
Abi kırmızı Umut.
Bence o güzel. Barış ya. Elleme.
Ama bence bu güzel ya. Bence katil olma oranını arttırır. Umut Teams'te değilsin değil mi?
Teams'te değilim, görmüyorum zaten.
Yok Barış zaten değil imposter.
Aynen.
İster bak ister bakma.
Yani <laughs> Allah'ım. Ben de değilim de. Elektrikte görev varmış.
Neyse abi tamam söylemiyorum. Ya Barış olsun ya da olmasın. Bak veya bakma demeyelim. Yoksa anlar yani. <laughs>
Hadi.
Mia çok rahatsız ediyorsun beni.
Umut iki defa katil olamayacağına göre.
Bak kızını da Mia kızını da uyandırdın. 2 saattir Mia alıyorsun. Luna da uyandı. Aa, ayıp ama. Ne güzel saatlerdir uyuyor.
Batu şu an evde kaç kedi? Evde kaç kedi?
Aa, reaktör verdiler.
İki. İki tane kedi var. Luna var ya.
Ha.
Luna'ya bir tane koca bulduk. Geldi eden sanırım hamile kendisi. Mia'ya da babam koca bulmuş da. <laughs>
Hı. Öyle hayvanlar da mı evlenebiliyor ya?
Abi bence bir kişiyi... Aa bir dakika orada eğer içi... Dur Barış reaktöre gir, reaktöre.
Bir dakika. Yok yok.
Abi bak şu açık mavi olabilir.
Yok abi o task yapıyor.
Olma ihtimali var.
O task yapıyor.
Ha, yapıyor mu? Miyacı?
Yapıyor yapıyor.
Sen neredesin Barış? Seni arıyorum yarım saat.
Şimdi Lower Engine'den Electrical yoluna gidiyorum. Storage'e.
Ha. Şu an Barış storage'da.
Şu görevi yapmaya çalışıyorum. Abi reaktör görevleri, bu görevleri hiç sevmiyorum.
O görevler gıcık ediyor değil mi insanı?
Bakalım adamlar öldürmüşler mi? Öldürmüş. Total task'a bakacağım abi. Bizim Deniz task yapıyorsa. Abi gözünü seveyim şurada öldür de.
Yaptı herhalde.
Oksijen.
Dur admin şuradaymış.
Bir dakika. Şey hareket ediyor mu? Şey hareket ediyor mu? Şu anda açık mavi.
Ne? Bir dakika. Abi oksijene bakan yerdeyim. Oksijene bakan yerdeyim. Hadi abi yaparsınız.
Abi inşallah yaparlar.
Bence de yani yapmayacaklara benziyor.
Bu bölüme.
Ben birini yaptım, diğerine yapmaya gidiyor.
Aa turuncu. Turuncu geldi.
Turuncu geldi. Turuncu geldi.
Yapıyor şu an.
Abi turuncu belki orada yapıyormuş gibi. Ah Umut da geldi.
Tamam.
Aha yeşil de geldi.
Aa. Ne oldu lan?
Var şey bunda ceset.
Yok abi oradakiler değil, oradakiler değil. Oradakiler bence değil. Turuncu ve yeşil bence değil.
O yani kim? Skip mi?
Skip mi? Red diyor.
Red değil oğlum.
Hayır. No no hayır değil.
No. No.
Ne alakası var?
Ben buna oy vereceğim.
Abi bence beyaz bence.
Abi bana suç atmasın. Ben değilim ki. Hadi atıyor. Hadi atıyor.
Ben zaten
Ben nerede öldürdüm? Söyle.
Aa abi yanlış kişiye reportladın ama şey verdin.
Oğlum ben siyaha vereceğim. Ya.
Abi ya şaka mı?
Ulan bendim ya.
Ne?
Evet bendim.
<laughs>
Umut var ya ben senden birazcık şüphelenmiştim. Çünkü arda arda olabilirsin diye senden şüphe etmedim.
Ya ne güzel.
Yemin ederim şüphelenmiştim senden.
Aa, ben ama oksijeni düzelttiydim. Ben de şüphelenmezler diye düşündüm.
Ya. Bakayım. 8 dakika.
Ne 8 dakikası?
Video.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Evet oğlum hep videodaydım ya şu an.
<laughs>
Hadi
Ben farkında değilim.
Bitir burada.
abi.
Abi ya. Hadi.
25 saniyeye başlıyordu abi. Neden bunlar 10 saniyeyi düşürmedi ya?
Videoyu durdur da bari.
O zaman videoyu durdurayım. Gelince yapayım.
Ya Barış. Abi oksijene de iki görev vermezsin be.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar olsun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.